Olayı, deprem anını duyunca ben de gideyim bir şeyler yapabilir miyim diye karar verdim. Tabii Allah nasip etti. Gittim Gaziantep'e. Gece saat 12-1 gibi falan vardık. Ondan sonra orada Gaziantep Koordinasyon Merkezi'nde dediler Adıyaman'a bir araç gidecek. Ondan gitmeye karar verdim. Bu sefer Adıyaman'a gidecek araç da başka birileri işte kurtarma ekipleri giderse daha iyi olur falan dediler. Oradan indik. Dedik sabaha kadar bekleyelim. Hani artık nereye gidebilirsek. Sabah oldu. Tabii yine işte orada sağda solda yataraktan vakit geçirdik. Sabahleyin dediler Nurdağı'nda çok vahim. Yani komple ilçe yıkılmış. Oraya giderseniz iyi olur. Biz de hemen araçlara bindik, bir şekilde gittik. Tabii yol güzergahında da bir köy uğradık. Köyde de evler yıkılmış, çatlamış. İnsanlar yolun kenarlarında böyle gelen işte yardımları bazıları veriyor. Bazıları üzgün birbirlerine şey yapıyor. Ağlayanlar var. Sonra Nurdağı'na artık giriş yaptık. Ondan sonra girdik Nurdağı'na. Böyle ilk girişte binaların çoğu yıkılmış. Yani böyle yıkılmış, zarar görmüş. Sonra şehrin içinden beri döndük. Ama her taraf böyle ilk gördüğünüz zaman zaten yani burada ne olmuş böyle bir insan şok geçiriyor. Ondan sonra koordinasyon merkezine geldik. Koordinasyon merkezinden de dediler işte yani herkes burada artık görevi neyse ona göre gidebilir. Benim de ilk yardım sertifikam vardı. 10 yılda hastanede görev yaptığım için hani nasıl bir yardımcı olabiliriz diye böyle şehrin içine doğru gittim. Birkaç kişi daha vardı AFAD gönülleriyle. Ya her taraf yıkılmış. Yani böyle 5-6 saat şeyde Nurdağı'nın ilçesinde birçok yerlere gittim. Bir tane sağlam bina yok. Bir tane bir yer buldum tek katlı. Hani ona girmeye çalıştım. Onun da kapısı falan zarar görmüş. Sonra öbür tarafa gidiyorum. Bir binada böyle insanlar yakınları var duruyor. İşte diyorum hani geçmiş olsun, başınız sağ olsun. Diyor benim içeride 6 tane akrabam var. Yani müdahale edemiyorlar. Çünkü çok büyük böyle bir vinç veya böyle büyük şeyler lazım ki o molozları kaldırsınlar. Biraz öbür tarafa gittik. Oradan böyle şeyin üzerinden binaların üzerine beklediler. Zaten vefat etmiş. Koydular kenara. Öyle durdu, yapamıyoruz. Ondan sonra öbür tarafta yine bir sesler geliyor dedi. Oraya gittik. Geri geldi hala duruyordu battaniye sarıp. Sonra bir akrabası geldi dedi. Onu bir tane de araba yanaştırdılar. Oraya bir ceset torbası getirdiler. Ceset torbası, ben de yardımcı oldum işte koyduk. Tabii bu ayakları geride kaldı. Sonra çektik vesaire, hani battaniye olduğu için tam sığmıyor. Ondan sonra onu mesela hemen Arabanın arkasına şeye koyup o arka koltuğuna sığdı. Orada mesela kayıt falan alınmadı. Ben orada işte bir din gören de yoktu. Cenaze hizmetlerinin olması için. İnşallah yani hepsinden şey alırız. Ondan sonra başka bir şeye geçtim. Farklı bir yere. Tabi bu esnada yabancılar da vardı. Mesela Hindistan'dan, India bölgesinden böyle gelenler vardı. Onları mesela bir çağırıyorlar, bir oraya. İşte köpekler var. Köpekler mesela bir binaya bakıyor. Burada ses geliyor diyor. Köpek hani havlıyor. Ondan sonra onlar çıkıyor. Bizim ekipler veya işte Türkiye'den girmeye çalışıyorlar. Sonra eksi oldu deniyor mesela. Ondan sonra tekrar başka yere. Yani insanlar bir oradan oraya, bir oradan oraya.
Bina yerle bir
Sonra başka bir şeye gittim ben.
Allah kolaylıklar versin.
Molozların olduğu yere. Hani orada bir şey yapabilir miyiz? İki kişi çıkardılar oradan da. Bir tane çocuk, bir tane de normal adam. İşte o yaş başında duran insanlar dedi ki bu dedi bizim akrabamız ama yüzü gözükmüyor. Yani yüzü gözükmeden oradan torbaya da koydular. Dediler tamam bu bizim işte filancı. Hemen taksinin arkasına koyuldu. İşte biraz da biz de yardımcı olduk. Çocuğu da arka bagaja koydular. Öyle götürdüler. Onların da mesela kaydı orada olmadı. Bence bilmiyorum hani sonra çıkar hepsi ama 6-7 tane katlı böyle bina şöyle düz düz olmuş. Yani işte oradan bir tane abi diyor ki altta diyor bir kadınla diyor işte adam var diyor. Onlar ölmüş diyor. Onları çıkartın diyor mesela. Hani ben girmeye çalıştım dedim acaba çıkartabilir miyiz? İçerisi şey ya böyle gözükmüyor doğru düzgün. Ondan sonra ben de çıktım mecbur. Sonra hastaneye gittim. Hastane zaten yıkılmış. Tek katlı bir bina yıkılmış. İçinde böyle dolmuş. Şeyleri doldurmuşlar içine. Ceset torbaları böyle dolu. Ondan sonra yanına bir tarafa da çadır yapmışlar. Orada da cesetler var. Ondan bir çadır kurulmuş. Oraya gelenlerle yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yani hastane bile yıkılmıştı. Tek katlı bir hastane. Sonra şeye gittim camiye. Cami zaten çökmüş. Yani içinde şey yok. Mezarlığa gittim. Mezarlıkta da kepçeyle açmaya çalışıyor o artık görevli şey. Bir sürü insanlar dolu. Orada işte defin yapmaya çalışıyor. Mezarlar zaten zarar görmüş. Oradan işte bir tane bir şey ev gördüm böyle tek katlı biraz sağlam gibi duruyor. O gittim oraya birkaç kişi var böyle. Bir amca işte bu ev benim dedi. Orada sohbet esnasında. Ben de dedim amca hani sen nasıl oldu bu gece ne oldu? Vallahi dedi, ben zaten sabaha karşı uyudum. Bu sallantıya uyandım. Sonra kapının önünde diyor bir o yana gittim bir o yana. Bir o yana gittim bir o yana diyor. Yani o şeye tutunamadım diyor. Öyle bir sert bir şey geldi diyor böyle deprem diyor.
Sonra diyor ağaca sarıldım, Allah Allah diyerekten diyor durdum diyor. Karşı binalar yıkıldı diyor. Ben o gün üçüncü gün oradaydım. 3 gün boyunca diyor, yani daha yeni diyor sustu diyor. Sesler diyor. Böyle insanların bağırma sesleri diyor. Yani birinci, ikinci gün, üçüncü gün yeni müdahale edilmişti. Oraya da daha yeni geldiler falan dedi zaten. Seslerden anlaşılmıyor ama. O amca o evi sağlam ya. İlk yaparken altında molozları böyle şey yapmış. Molozları doldurmuş. 2 tır dolusu dedi. İnsanlar bana diyordu ki deli bu, hani bu kadar şey mi doldurur buraya moloz, işte çakıl taşları falan. Sonra 16 tane kolon yaptırmış adam böyle kirişleri sağlam olsun evi. Bir tek katlı evi. Demirlerine de baktım böyle çatıda üstte şu kalınlıkta belki 13 tane bile demir vardı içinde böyle kalınta yukarıda çatıda gözüküyordu. O ev anca sağlam kalmıştı. Başka sağlam bir daire, bir bina, giriş göremedim. Yani komple gezmedim ama yani yarısını gezmişimdir. 4-5 böyle sokak ve bölgeleri yıkılmış komple. İnsan o psikolojiyi, o durumu bence birçok mühendisi, mimarı ya da bu müteahhitlerimiz, işte devletimizin yetkilileri o bölgeleri şimdi de gidilebilir veya daha sonra da gidilip oraları bizzat görüp yaşamak ayrı bir konu. Tabii akşam karanlık oldu. Yani artık orada hayat bitmeye başladı. Yani hayat bitmeye başladı derken yavaş yavaş çekiliyor çünkü şeylere. Katar'dan bir ekip gelmişti. Bir tane de İngilizce bilen bir şey vardı. Orada bayan dedi ben yardımcı olayım. Koordinasyon merkezindeyiz. Sonra aradan biraz zaman geçti. Bu arada ben de orada olduğumu anlayınca birkaç kişi bana yazı yazmıştı. Bizim akrabamız işte bilmem tanıdığımız göçük altında çıkartamadılar. Hani yardımcı oldu veya bağlantı kurdu. Orada bağlantı kurdurtturdum. Hatta onları da aradım. İşte geldiler mi geldiler falan dedi. Sonrasında aradan 15 dakika falan geçti. Artık dedim hani gideyim Gaziantep'e döneyim. Dışarı çıktım. İki tane araç var böyle. Dedim hani ben size binip gidebilir miyim şeye Gaziantep'e? Ya dedi sen dedi benden buraya binme dedi zaten sinirliyim. Bu adamlar Katar'dan geldi. Hala dedi burada bekliyoruz. Allah Allah dedim ya az önce gelmiş olmalar lazımdı sana yardımcı olacaktı. Bir İngilizce bilen bayan vardı falan. Yok dedi kimse gelmedi falan. Dur dedim ben sana yardımcı olayım. Hemen içeri geldim. Orada 3-4 arkadaşı bulduk. O Katarlılara işte onları buluşturdum. Bu sefer validen onay gelmesi gerekiyor. Yani vali onay verecek, o Katarlı ekip bir yere hastane kuracaklar. Çadır hastane. Onun şeyini yapmalar lazım. İşte onayı vermesi lazım. Vali bu sefer onay veremiyor. Hemen nereye kurulacak, ne olacak işte o sonuçta adamlar iki araba dolusu hem malzeme getirmişler hem hastane olacak.
Yani 15 dakikada o koordinasyon merkezinden oraya gelip birbirimize bağlantı kuramamışız. Hani çok böyle durum gerçekten zordu ya. Böyle hala gerçi orada süreç öyle devam ediyordur da. Sonra bir abi geldi, su getirdim ben dedi. Suyu nereye bırakacağım? Kimse bir şey diyemiyor. Yani şuraya suyu bırak diyemiyor. Ya abi dedim şuraya koyalım dedim, hani boşaltalım. Boşalttık suları. Biraz daha var tabii. Hepsini oraya koyduk. Biraz ileri gittik. Onları oraya koyduk. Suları, bir sürü insan var. Geri dönmesi lazım. Hani koordinasyon merkezinde biraz dinlenip yarın sabaha tekrar gelmeler lazım. Araba yok. Ben de o abiye dedim ki ya abi dedim yardımcı oldun. Hani biz senin arabaya binelim gidelim. Sonra bindik arka tarafa. Belki 16-17 kişiydik. Döndük geri. Tabii koordinasyon merkezinde yine herhangi bir şey yok. Bir dinlenme alanı falan yok. Orada da geçirdik sabahı. Ondan sonra sabah oldu. Bu sefer havalimanına geleyim hani döneyim artık. Bir de şeker rahatsızlığı falan olunca ben de böyle biraz psikolojikmen yıkıldım. Hani bir şey yapmak isterken daha da kötü olmayayım diye. Tabii havalimanına gelmeye şey yok. Araba yok. Bir taksiciye rica ettim. O da otogara kadar beni getirdi. Oradan araba yok. Sonra bir şekilde anlaştık. Havalimanına geldik. Havalimanında İstanbul'a geliş için bir 12 saat falan bekledik. Yani öyle bir karabalık var. Öyle dolu. İşte tabii Suriyeliler oradan İstanbul'a gelmek istiyorlar. 7, 8, 9 tane ayrı böyle yan yana duran bir sürü dolu insanlar var. Gerçekten çok zorlu bir durumdu. Böyle psikoloji hala toparlayamadım. Allah kimsenin başına vermesin bu durumu.
Amin. Yani Türkiye gerçekten Türkiye'nin başı sağ olsun, Türkiye'ye büyük büyük geçmişler olsun diyoruz. Size anlatırken ben de oraları biraz olsun gözden geçirdim. Gelen fotoğraflar, görüntüler, internette olsun, farklı işte televizyon kanallarında falan biz bunları görüyoruz ama orada yaşayan bir insan olarak, yaşayan bir kişi olarak gidip görmüş olduğunuz için ben size özellikle bu konuda bildiklerinizi, gördüklerinizi anlatın diye buraya davet ettim. Size teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, davetimizi icabet ettiniz. Bir de ben şunu öğrenmek istiyorum. Burada bir koordinasyon eksikliği mi vardı? Herkes internette bugün bakıyorum. Herkes diyor ki işte bir koordinasyon eksikliği vardı. İşte kimse ne yapacağını bilmiyordu. Veya işte o diyor elini nereye koyacağını bilmiyor, kolunu nereye koyacağını bilmiyor. Kızılay, AFAD evet çok ciddi bir çalışma yaptılar. Hepsinden Allah binlerce kereler razı olsun ama burada diyor bizi yönlendirecek bir beyin takımı yoktu.
Ya bence yukarıdan aşağı komple bir sürekli söyleniyor zaten bu AFAD Bakanlığı kurulsun diye. Bence hızlı bir şekilde AFAD Bakanlığı kurulup onun altından işte valiler, kaymakamlar çok büyük bir koordinasyon olması lazım. Arkasından işte bu yapılara mesela izin verilmesi belediyeler üzerinden olmaması lazım.
Bina yerle bir olmuş. Allah'ım kolaylık versin.
Kaymakam izin vermesi lazım bu yapılara ve buradaki izinlerin de imza atan kişilerin ta ölene kadar ondan sorumlu olması lazım. Yani bir sürü bir etkenler var burada. O binanın onay verilmesi, belediye binası bile yeni yapılmış 3 yıllık bina orada çatlamış, yıkılmıştı yani bitmişti. Kaymakamlık binası aynı şekildeydi. Ondan sonra yani yeni binalar gördüm orada. Onlar da bizim çok acil yani koordinasyon konusunda bence direkt bu tür olaylarda Cumhurbaşkanımız veya Bakanlar Kurulu sabahleyin 8-9'da nasıl Covid'de önlem alındı, bütün şeyler iptal oldu, hava yolu uçaklar iptal olup işte örneğin Samsun'un Salıpazarı ilçesindeki bu işe meraklı olan insanlar veya işte yetkililer oradan uçakla alınıp işte Nurdağı'na indirilmesi lazımdı. Saat işte 11'de, 12'de veya 2'de ama mesela ben 3. gün oraya gittim. 3. gün dahi orada gerçek manadan hani devletimiz çok işler yaptı ama bunu söylerken, eleştirirken olayı şey olarak algılayalım. Yani kendimizi geliştirme fırsatı olarak algılarsak çok iyi olur. Çok koordinasyonda bir şeyimiz var. Mesela iş makinelerinin sürekli her ay bilgi verilmesi lazım. Bu AFAD Koordinasyon Merkezi'ne. İşte benim mesela 10 tane iş makinem varsa ben bunu her ay devletin bir kurumuna benim 10 tane iş makinem var. Veya iş yerinde benim işte nasıl şu anda ilk yardım 100 kişide 20 kişinin ilk yardım olması lazım. Kurtarma ekibinin de olması lazım zorunlu olarak. Ve bu tür iş makineleri ve bu görevliler hızlı bir şekilde anında hava yoluyla o bölgelere aktarılması lazım. Yarın bir gün bu sel felaketi de başımıza gelebilir. Sonuçta şeyde işte Karadeniz bölgesinde oluyor sürekli. Bu sene işte Kastamonu'da geçtiğimiz sene miydi?
Oldu geçtiğimiz
Kastamonu'da yaşandı. O tür yerlere bizim çok önlemler almamız lazım. Bu AFAD Bakanlığı koordinasyon işte şu anda hazırlık yapılıp orada işte ağaçlar mı dikilmesi lazım? O köprüler mi yenilenmesi lazım? Veya o binalar mı oradan alınması lazım? Bu gibi önlemler olması lazım. Tamam, deprem gerçekten çok bir şiddetli bir deprem. Hani bu 11 falan tahmin ediliyor. Yani 7.4'tür ama şey olduğu için. Ama bizim de burada çok işlerimiz var. Yani Ya bir servis oradan oraya araç bile yok yani. Geçiş ne olur? Gaziantep'ten bölgeye geleceksin araç. Yolda giderken adam frene hızlı bastı. Zaten bizi götüren kişi çocuğuyla, eşiyle beraber o arabada yatıp kalkıyordu. O, bir şey gördü böyle, ne derler ona, araçların rahat gitmemesi için bariyer, kasis gördü. Hızlı bir bastı frene. Arkadaki bizim sağlık memuru arkadaşların bir tanesi parmağı kırıldı mesela. O esnada biz de ondan da uğraştık mesela yolda. Servislerin mesela işte burada Altur diye firma var mesela. O firma bence çok rahatlıkla gönderirdi araçlarını hemen yani o tür yerlere. Bizim baştan aşağı bu Afet Bakanlığı'nın bünyesinde çok büyük koordinasyonlar yapmamız gerekiyor. Ve gönüllülerin hızlı bir şekilde oraya gönderilmesi lazım. Bizim mesela ben oraya giderken bir arkadaş böyle teknik işlerden anlayan, ben nasıl demirin ne yapılacağını, nasıl büküleceğini çok iyi biliyorum. Hani ben de geleyim Süleyman Bey dedi. Yani ben bile zor gittim. 12 saat, 10 saat uğraşmama rağmen. Çünkü bir şeylik var. Ama yani direkt bütün iller bu tür büyük olaylarda derhal durdurulup o uçaklar yurt dışına gitmeyecek, hemen oraya aktarılması lazım. Ve çok iyi planlama yapmamız lazım.
Bina yerle bir olmuş.
Peki bir de son zamanlarda gördüğümüz kadarıyla sosyal medyada inanılmaz bir bilgi kirliliği var.
Allah'ım kolaylıklar versin.
Buradan giden yardımların yerine ulaşmadığı ve bırakan, yardım götüren tırların belli bir noktaya boşaltıp tekrar geri gittikleri ve herkes tarafından yağma edildiği ile ilgili. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ben oradayken koordinasyon merkezinde 2 tır biz malzeme getirdik dedi adam. Bak bekliyorum burada dedi. 2 saattir bana dedi sadece görevli verin. Benim etrafımı sarsınlar. Ben bu tür malzemeyi buraya indireyim. Ondan sonra ben gideyim. Benim başka işlerim var diyor adam. Hani yalvarıyor koordinasyon merkezindeki. Hani ben de baktım ya bir şey yapabilir miyim ama sonuçta orada polisin falan görev alması lazım. Ya adam bir an önce malzemesini bırakıp gitmek istiyor. Veya az önceki su olayında anlattım. Yani onu oraya bıraktık biz. Ondan kimsenin ilgilendiği veya şey yaptığı yok. Bak bunları anlatırken yani ben kötülemek veya şey değil. Ya burada o malzemenin gerçek manada gittiğiyle ilgili veya gerçekten hani toplumumuz mesela o deprem günü akşam, ikinci gün akşam, tabii birinci gün akşam ben buradaki bizim şeye gittim. Kemal Şeker Bulvarı'ndaki belediyemizin, kaymakamımızın yaptığı çalışmaya Çanakkale ruhunu gerçekten hissettim ya. Allah'ım böyle dedim ya. Gerçekten biz Çanakkale ruhu. Herkes bir şey hazırlıyordu. Biri şeyi tutmuş, Çuvalı ayakkabı koyuyor. Biri onu koyuyor. Biri koyuyor. Yani orada belki siz de gittiniz. O yere, o hazır malzeme hazırlanan yerde yani herkes bir şey yapıyordu ya. Biz ülke olarak gerçekten bu konuda her türlü ama bunu koordinasyonlu. Mesela orada Zeytinburnu Belediyesi'nin arabasını gördüm. Araba o kadar güzel hazırlanılmış ki milyonlar harcanmış o arabaya, o kadar. Ama orada düzgün bir o koordine edilmediği için yangın çıkmış. İçinde aşçısı da vefat etmişti. Yardımcısı da çok ağır yaralıydı. Belki vefat etti, bilmiyorum. Ben gittiğimde 10-15 dakika olmuştu söndüreli. Düşünün, bir belediye gerçekten yardımcı olmak istiyor. Oraya arabasını göndermiş, kurmuş, çorba hazırlatacak ama bilinçli elemanı olmadığı için veya orada bir teknik hatadan dolayı. Ama biz bunu gerçek manada bir aşçı, gerçek hani bir yemek yapan firmayla koordineli yapsak, yani tamam belediye de destek olsun ama belki o aşçının o konuyla ilgili bilgisi yoktu. Tüpü mü fazla açtı artık ne olduysa. Yani biz bilinçli adamlarla bu işi yürütmemiz lazım. İşte yemek olayını yemek firmasıyla, işte ne bileyim ben gıda şeyini gıdasıyla götürmek lazım. Hep birlikte yardımcı olmak istiyoruz ama tam plan programı olmadı mı gerçekten plansızlığımız çok büyük.
Peki ben Türkiye'ye çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bir kez daha buradan milletimizin ve ulusumuzun başı sağ olsun. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bize bu güzel sohbeti verdiğiniz için güzel demek isterdim ama ne yazık ki acı dolu bir anı oldu bu. Verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza ve yüreğinize sağlık. Geldiğiniz için teşekkürler.
Sağ olun. Allah razı olsun. Siz de bu imkanı verdiniz.